Merkezde o ya.
Duralım. Cenk Bey, e, haber değerinden bahsettiniz. Peki bu e, olayın spor değeri var mı?
Spor değeri var Erdem Bey.
Nedir buradaki spor?
Ee, sevgili göbek kaslarını eritiyor olması diye düşünüyorum. Çünkü devamlı şöyle yapıyor ve hani göbek kasları devamlı sıkılı.
Biraz boyun kası, efendim ona bağlı e, kafa kasları ve beyin kasları da çalışıyor zannımca.
Evet. Boyun tutulması kasları, beyin kaslarından bilmiyorum yani.
İzleyelim. Evet, gerçekten çok da ciddi Cenk Bey arkadaşımız.
Siz de kafanıza karpuz taşısanız ciddi olurdunuz Erdem Bey.
<laughs> Teşekkür ederim. Duralım. Duralım. Biraz başa alalım. Bu arada oraya e, hiç yüzünü görmeyeceğimiz, duralım. Bir e, arkadaşımız geliyor sevgili izleyiciler ve eliyle kendisine bir takım hareketlerde bulunuyor. Ya e, kendisine e, enerji falan veriyor ya da <laughs> herhalde e, dikkatini dağıtmaya falan çalışıyor. Ne dersiniz?
Kendisi çok ünlü bir orkestra şefimiz Erdem Bey.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Anlıyorum, izleyelim.
O ne ya? Sana bir karate yaparım ya.
Duralım. Evet, kendisi bu galiba Cenk Bey.
Evet.
Yüzünü görmüşüz meğerse. Halbuki kaf e, karpuz, e, karpuzu kafasında bu arkadaşımız çok daha rahat taşır diye düşünüyorum. Çünkü tepe nahiyesi itibariyle karpuz taşımaya çok daha müsait.
Yanlış Erdem Bey. Zira tepe nahiyesi saçlar e, friksiyonu bir nebze olsun önleyen dostlarımız olduğu için evet.
Sürtünmeyi dediniz.
E, bu arkadaşımız karpuz taşımaya çok daha müsait.
Ama saçlar friksiyonu önlüyorsa e, karpuz taşıyamamalı Cenk Bey.
Ay işte friksiyona sebebiyet veriyor.
<laughs> Anlıyorum. Evet, izleyelim.
Ben kendim Mardinliyim. Büyüme Adana.
Duralım. Ben kendim Mardinliyim ama büyüme Adana dedi Cenk Bey.
Evet.
Yani büyüme kendisi değil mi?
Büyümek için Adana'ya gitmiş Erdem Bey.
<laughs> Evet, izleyelim.
Ee, usta ağır değil mi bu?
Şimdi e, ağır olmasına ağır da dengeyi sağlıyorum. Yerde de durmuyorum.
Ne?
Duralım.
Ya ne dürtmüyor?
<laughs> Ağır olmasına ağır da dengeyi sağlıyor. Bir yerde de durmuyor dedi Cenk Bey. Ee, ne demek istedi sizce? Yani siz kafasında uzun yıllar karpuz taşımış bir insan olarak.
Yani ben de evet ben de haşarı bir karpuz taşımıştım. O da yerinde durmuyordu Erdem Bey. Fıldır fıldır bir oraya bir oraya.
Onu mu demek istiyor Cenk Bey arkadaşımız?
Onu demek istiyorum. Evet.
Evet, izleyelim.
Manav falan var sizin burada yoksa?
Hayır, seyyar tablacıyım. Tek başıma buradayım.
Seviyor.
on ay buradayım. E, meyve satıyorum ama belediye bırakmıyor. Ben de bu çağrıya başvurdum. Belki bir reklam yakalarım diye. Benim dokuz tane çocuk var yani. Onlar için bir reklam yakalamak istiyorum yani.
Duralım.
Duralım. Şimdi biraz olay mantık e, içerisinde, çerçevesi içerisine girmiş gibi duruyor.
Reklam yakalamak oturttu arkadaşımız diyorsunuz.
Evet.
Reklam yakalamaktan bahsetti.
Evet.
Ne demek Cenk Bey reklam yakalamak?
Yani görecekler.
Yani siz bir reklamcı olarak
<laughs> Yani bunu ünlü bir yönetmen, halktan e, devam seçip kötü kötü reklamlar yapan bir yönetmenimiz var ya, o mesela görecek ve işte aha halktan bir adam deyip bir reklamda oynatacak.
evet kendisine karpuz e, demeyi öğretecek ya da karpuz taşımayı öğretecek falan diyorsunuz.
Kendisi de gibilerinden. Evet.
Evet. Ee, evet, devam edelim.
Odur. Yani yetmiş iki saatte böyle yürüyebilirim.
Duralım.
İşte burada biraz falso yaptı çünkü reklamlar yetmiş iki saat sürmez. Bir reklam için bu karpuzu yani otuz saniyede öyle şeyler yapması lazım ki o karpuzla.
yetmiş iki saat yürümüş kadar olması lazım diyorsunuz.
Evet.
Ama yetmiş iki saat yürümek mi daha kolaydır yoksa yetmiş iki saat durmak mı daha kolaydır kafasında karpuz Cenk?
Aynıdır Erdem Bey çünkü sorduğunuz şey bir kilo demir mi daha ağırdır yoksa bir kilo tüy mü daha ağırdır gibi bir şey oldu.
Aferin. Ee, böylece punduna gelmediniz Cenk Bey.
Ben asla punduna gelmem Erdem Bey.
Evet, izleyelim.
yetmiş iki saatte yürüyebilirim böyle. Yeter ki uykum gelmesin.
Dur.
İstediğin
<laughs> Yeter ki uykum gelmesin diyor. Yani yetmiş iki saat yürüyebilirim, yeter ki uykum gelmesin demek.
Evet.
Demek ki uyku gelmeme ihtimali var. Yani yetmiş iki saat yürürüm, uykum gelmezse e, hiçbir şey olmaz şeklinde e, konuşuyor arkadaşımız.
Gibi bir anlam çıkıyor.
Yani sizce yetmiş iki saat yürüyen bir insanın uykusunun gelmemesi mümkün mü?
Eğer bir yere yetişmesi lazımsa uykusu gelmeyebilir Erdem. Yani çok önemli bir yürümeyse bu.
<laughs> Anlıyorum. Var mı devam haberimizi? İzleyelim.
karpuzu da getir. Fark etmez. İstersen üç metre olsun.
Evet.
üç metre olan ne?
Bu karpuz nerenin karpuzu?
Karpuz mu?
İstediğin karpuzu getir. E, isterse üç metre olsun fark etmez diyor Cenk Bey kendisi. Ee, sizce arkadaşımızın yaptığı olay çok akıllara durgunluk verecek bir olay mı Cenk?
Akıllara ziyanlık verebilecek bir olay Erdem Bey ama en azından biz de sesini duyurması için bir yardımda bulunmuş olduk. Çok mutluyum şu an.
Vesile olduk. <laughs> Gerçekten abuk subuk şeylere mutlu olan e, tuhaf bir yaratıksınız Cenk Bey.
Sevinçten uyuyamayacağım bu gece. Bana Pollyanna deyin Erdem Bey.
Size Pollyanna diyeyim Cenk Bey.